Oo Suzan Hanım, kürkünüz ne kadar da çok parlıyor. Yoksa biri mamanıza balık yağı falan mı kattı?
Biliyor musun Pertev, çok komiksin. Son zamanlarda kendine güvenin oldukça artmış görünüyor.
Öyle mi?
Biliyor musun? Bu özgüvenle bütün kadınları etkileyebilirsin. Duygusal enerjinizi açığa çıkarın.
Ah, size yardım edebilir miyim?
Yo. Yo Pertev. Sen orada öyle süs bitkisi gibi durmaya devam et. Elbette yardım edebilirsin Pertev.
Bu evde neden bugün herkes birdenbire benimle uğraşıyor anlamıyorum.
Belki de duygusal enerjini kıskanıyoruz da ondan Pertev.
Bu evde insanın özel hayatına bile saygı yok.
Ya, bunu bulduğu her fırsatta kulaklarını vantuz gibi kapıya yapıştıran birinden duymak çok komik. Melek Hanım nerede? Onunla konuşmak istiyorum.
Yukarıda giyiniyor. Yosun'la dışarı çıkacaklar.
Aman Allah'ım. Melek Hanım onun etkisinde biraz fazla kaldı gibi geliyor bana. Yani starların böyle fanatik hayranı olmak ya da onlarla dolaşmakla şarkıcı falan olamayacağını bilmiyor mu bu kadın?
Doğru. Olsa olsa kanal sahibi olur.
Pertev, yerinde olsam bu yeni kendine güvenen karakter tipinden vazgeçerdim. Eski yağcı karakterin hiç değilse bir işi vardı.
Ev ödevimi yapmadım.
Bunu neden bana söylüyorsun Tolga?
Beni cezalandırman için.
Burun ne oldu? Burun halkan mı? Yoksa beğenmediniz mi? Sorun değil. Hemen çıkartırım. Aa! Aa! Amma da safsınız ya. Bu klipsi halkalardan.
Melek Hanım, seninle konuşmam lazım. Şöyle oturur musun lütfen?
Aa! Aa! Bu rockçıların neden kızgın ve suratı asık olduklarını şimdi daha iyi anlıyorum.
Melek Hanım, bazen sana bakıyorum da çok masum görünüyorsun. Ama şu anda değil. Senin için endişeleniyorum Melek Hanım. Bence bu yosunla biraz fazla zaman geçiriyorsun.
Ömer Bey, ben görevlerimi ihmal etmiyorum. Ama yaratıcı yanımı da kullanmam lazım. Yosun yeni bir albüm çıkartıyor ve ilhama ihtiyacı var.
Seni özledim.
Öyle mi? Ona hasta olduğumu söylerim. Pertev! Pertev! Ben bakarım. Biliyor musun Ömer Bey? Aslında bizim bir yardımcıya ihtiyacımız var. Her şeyle böyle ben ilgilenemem ki.
Ne haber Melek? İlhan Meleğim nasılmış bugün?
Yosun, ben harikayım. Dur. Ömer Bey, bize bir dakikalığına izin verir misin? Yosun, çok uygunsuz bir zamanda geldin. Ömer Bey sonunda o önemli adımı atmak üzere. Ama sen buraya kadar gelmişken ben seni eli boş göndermeyeyim, ilham vereyim sana. Banka kredi kartımı iptal etti. Ya işte sana ilham. Git şarkı yap.
Melek, sen mutlusun. Ne oldu?
Ömer Bey bana beni özlediğini söyledi de aslında şimdi çoktan çalışma odasında olmam gerekiyordu.
Peki, belki bir gün görüşürüz. Hayatında mutluluklar.
Aa, hey!
Melek, hayranlarım kırık kalpler ve parçalanmış hayallerden bahsetmemi istiyorlar. İşlerin yolunda gittiğine sevindim. Ama bu benim şarkılarımda kullanabileceğim bir şey değil.
Yani şimdi buraya kadar mı? Her şey bitti mi?
Hayranlarım o eski melekle özdeşleşebilirler. O mutsuz melekle.
Anneme bir telefon açayım, eski halime dönerim.
Melek sakin ol. Mutlu olmak yanlış bir şey değil ki. Sen mutluysan ben de mutluyum.
Ben mutluysam sen de mi mutlusun? Hiçbir arkadaşım bana böyle bir şey söylemedi. Bir dakika. Merhaba Serap.
Melek, başıma neler geldi tahmin bile edemezsin.
Ay gene ne oldu Serap?
Ay, biri metro jetonlarımı çaldı. Sonra da biri çantamı çarptı. Ay üstümde bir uğursuzluk var.
Biri metro jetonlarımı çaldı. Sonra biri de çantamı çarptı. Üstümde bir uğursuzluk var. Ailenle mi yaşıyorsun?
Evet <laughs> ama kendime ait bir bölümüm var. Araya çarşaf gerdik.
Erkek arkadaşın var mı? Gel.
Ömer Bey!
Ömer Bey! Ömer Bey! Ömer Bey! Ömer Bey! Ömer Bey! Ömer Bey! Hah! Ay Ömer Bey, iyi ki buradasın. Çok üzgünüm. Yosun beni Serap için terk etti. Şimdi yeni albüm için gerekli olan ilhamı bol bol bulabileceği benden daha mutsuz biriyle gitti.
Ya. İşte ben de bundan korkuyordum.
Tamam. Belki ben özel biri değilim. Belki yaratıcı da değilim. Ne yapalım, benden bu kadar. Ben burada etkili bir şey söylemen gerekiyor Ömer Bey.
Melek Hanım. Biliyor musun? Bu dünyada senin kadar özel biri yok.
<laughs> Ömer Bey, sen de ne zaman etkili bir şey söyleyeceğini çok iyi biliyorsun yani.
Yaratıcı dadımın şerefine. Biliyor musun Melek Hanım? Sen müzik dünyası için biraz fazla safsın. Gerçi son zamanlarda senin gibi saf olanları oldukça sık kullanıyorlar.
Biliyorum Ömer Bey ama sen şu saf kelimesini öyle bir kullanıyorsun ki sanki yemek artıklarından bahsediyorsun.
Televizyonu açabilir miyim? Canlı yayında Athena var da.
Atina hakkında bir belgesel mi seyredeceksin?
Hayır baba, Athena. Müzik grubu. Biraz 2000 yıllara ayak uydursan.
Ay ben Athena'ya bayılırım. Hadi Ömer Bey, sen de aramıza katıl.
Tamam. Çak evlat.
Ömer Bey, şu hareketin bile out.